Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Squid Game 1 karakterleri yapıyoruz. Yani Squid Game 1 videosu çekeceğim. Ama babayla oyun tarzında tabii ki de. Arkadaşlar, bu arada gözlük takmadım çünkü gözlüğümü bulamadım. Bunu da söylemek istedim. Şöyle ilk önce Tiki'nin yüzünü çiziyoruz. Ve arkadaşlar, ben DS 187 Orhan karakterlerini çizeceğim. Bazen farklarını da çizebilirim. Şu anda açıklamaya bırakabilseydim zaten açıklamaya bırakmıştım ben. Arkadaşlar, ekran kararıyormuş gibi oluyor da ondan. Az önce ben bir tane daha video çektim. Orada ekran kararmıştı. Evet arkadaşlar, 187 karakterinden bir tane kişi çizdim. Yani DS'den Tiki. Şimdi başka bir karakter çizeceğiz. Düşüneyim. Sprunki karakterlerinden çizeceğim. Sprunki'yi bilmeyebilirsiniz. 2024'ün sonunda gelen bir oyun. Eğer biliyorsanız da yorumlara "Abi, ben Sprunki'yi biliyorum" yazabilirsiniz. Şu anda ben Sprunki karakteri çiziyorum bir tane. Simon diye. Şunu da koyduk. Şunu alalım. Şimdi ben o Sprunki'den adlarını bilmeyebilirsiniz ama adı Simon olan bir karakter çiziyorum. Az önce ekran karardı, o yüzden tıkladım. Az önce bir tane videom ekran karardı diye gitmişti de. Ondan çok tedbirliyim. Şu anda o Sprunki'den Simon olan karakteri de çizdim. Burada. Ben Squid Game 1 ama babayla oyun tarzında videosunda bu karakterlerin hepsini göstereceğim. Yani o yüzden bunlar, yani bu videoyu da izlemelisiniz o videodan önce. Ya gidiyormuş gibi oluyor. Ben ondan tıklıyorum.
Şimdi bir tane daha Sprunki'den karakter çiziyorum. Venda adı. Bunu da bilmeyebilirsiniz eğer Sprunki'yi bilmiyorsanız. Biliyorsunuz, söylemeyeyim. Yani ama aramızda bilmeyenler vardır. O yüzden ben yine de söylüyorum. Şöyle şunu yaptık. Şunu da alalım. Ya kararmış gibi oluyor. Ben o yüzden tıklıyorum. Artık tıklamayacağım. Ha, belki gerçekten karardığı zamanlar tıklarım. Tamam. Şimdi arkadaşlar Sprunki'den bir karakter olan Venda'yı da çizdik. Şöyle bu beyaz. Sprunki Simon sarı. DS Tiki yeşil. Şimdi bir tane daha DS'den karakter çizmek istiyorum. DS çizeceğim. Şu anda DS'yi çiziyorum. Arkadaşlar şu anda ekran kararıp duruyor. Ben o yüzden tıklıyorum. Şöyle şu anda DS'nin numarasını çiziyorum. Diğerlerine hiç numara çizmemiştim. Bir dahaki videomuzda da sadece şu Squid Game 1'in birinci oyununu oynayacağız. Sonra ikinci oyununu, sonra üçüncü oyununu, dördüncü oyunu yaptım mı bilmiyorum. Ona videodan sonra bakarım. Arkadaşlar bugün Squid Game ama babayla oyun tarzında videosunun fragmanını yapacağım. Onu izlemeyi unutmayın. Ya da yollamaya da bilirim. Ama eğer yollarsam görürsünüz. Ve kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın bu arada. Buldum rengi. Renk aradım da.
Az önceki video gibi kaybolmasını istemiyorum bunun da. Şimdi arkadaşlar DS'nin kendisini çizdim. Normalde oradaki şu anda tedirgin gibi ama normalde o tam tersi, yani mutlu oluyordu. Şimdi hangisini çizsem? Şimdi bir tane Sprunki'den Vineria diye bir karakter çizeceğim. Söyleyemedim bir anda. Arkadaşlar bu arada hep tıklıyorum da. Çünkü gerekiyormuş gibi geliyor. Arkadaşlar bu arada ben hepsini kırmızı mı mavi mi diye numaralarını falan bazılarını vermiyorum. Sadece şu DS'nin kendisine verdim numarayı. Ama diğerlerine numara vermedim. Çünkü diğerlerine numara versem oho, daha çok işimiz vardı. Ben diğerlerine bu yüzden numara vermedim. Numara versem daha değişik olabilirdi video. Numaralarını da özel olarak göstermeye çalışırdım. Az önce Vineria yeşil olmasına rağmen çok kötü bir şey yaptım. Ekran karardı gibi oldu bir anda. Şöyle Squid Game üstünde yapıyorum. Tamam. Şimdi Sprunki Vineria bitti. Size onu da göstereyim. Şöyle. Yani yeşil gibi de kamerada öyle gözüküyor. Onu mavi yapmışım yanlışlıkla. Normalde zaten yeşil olması gerekiyor. Bu kadar karakter yeter mi? Yetmez. Şimdi bir tane de Sprunki'den Orun diye bir karakter çiziyorum. Adından da anlayabileceğiniz gibi bu turuncu. Belki adı kandırmacalı olabilirdi. Ama kandırmacalı değil işte. Bu da yine Sprunki'den bir karakter. Şöyle. Şu turuncunun kulaklarını falan çizdim. Şimdi renklerini alayım. Zaten direkt turuncu yazıyor.
Şöyle çiziyoruz. Dur bir dakika. Şimdi çiziyoruz ve bitti. Yani sadece kafası bitti ama. Bakayım, video kapanmamış. Şöyle turunculuğu da çiziyorum. Ve bitti. Bence karakterler bu kadar yeterdi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.